Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan basını Türkiye'nin F on altıları alması zora girdi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine blokaj koyması üzerinden algı operasyonu yapmaya çalışan Yunan basını, Amerika Birleşik Devletleri'nin F on altı tedariki ihtimalinin bu tavırdan dolayı düştüğünü savundu. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, A B D temasları kapsamında kongrede Türkiye aleyhinde konuşmuş, F on altı satışını engelleme çabasına girişmişti. Mitsotakis'in ardından Yunan basını da Türkiye'ye yönelik algı operasyonu sürdürüyor. Yunanistan basınından Capital İnternet sitesinin Türkiye, A B D ile F on altı konusunda anlaşma ihtimalini öldürdü başlıklı haberinde, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmasına karşı çıkmasının yeni F on altıların satın alınması konusunda Kongre ile anlaşmaya varma çabalarını sekteye uğrattığı savunuldu. Haberde, Ankara'nın İsveç ve Finlandiya'nın katılımını engellemeden önce F on altı anlaşmasında ilerleme şansı her zamankinden daha iyiydi denildi. Söz konusu savaş uçaklarının Türkiye'ye satılması istenmeyerek Biden yönetiminin anlaşmayı ulusal bir çıkar olarak Kongreye sunması için iyi bir şans vardı. Ancak şimdi kimse bunu hayal edemez şeklindeki iddia ortaya atıldı.